Başkanım.
Burada şey oldu böyle tek tek böyle yekpare oldu, güzel oldu.
Daha evet. Evet, daha düzenli oldu başkanım. Şu an bu mevcut bulunduğumuz alan burası başkanım.
Hı hı.
İtfaiye diye belirlediğimiz şu alan, biz devamında balıkçılarımız, uç hat boyunca da bakliyatçılarımız olacak.
Tamam.
Şu gösterdiğim alan şu alan. Bu otuz üç adet bakliyatçımızı buraya sığdırabiliyoruz. Herhangi bir problem olmayacak.
İyi, güzel. Kendi içlerinde ayrı ayrı mı çekeceksiniz?
Evet, çift çift kendi işlerinde ayrı ayıracak.
Hı.
Manavı ayrı çekeceğiz. Zeytinci, peynirci ayrı, hububatçıyı ayrı, tuhafiyeci ayrı çekeceğiz efendim.
Tamam. Güzel. Emeğinize sağlık.